Galatasaray kariyeri yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray'la şu ana kadar 19 haftada 35 puanla 3.yüz. Şampiyonlar Ligi'nde ise gruptan 2. olarak çıktık ve rakibimiz son 16'da Manchester City. Kolay olmayacak ama bizim kadromuzda iyi seviyede. Şu an elimizde 7 milyon euroluk bütçe var. Devre arasına geliyoruz. Devre arasında transfer yapacak mıyız? Evet, yapacağız. Aslında önümüzdeki senenin kadrosunu da yavaştan oluşturmak istiyorum. Cankat Yılmaz'la yeni kontrat imzaladık. Yine Juan Bernat'la da görüşeceğiz ve yeni kontrata onu ikna edeceğim. Bir yıl daha uzatacağız. Bir yıl dedim. Maaşını da biraz arttırdım. İmza primi istedi. Mecburen kabul ediyoruz. Yine Nelson Semedo önümüzdeki senede Galatasaray'da olacak. Onunla da kontratı uzattık. Özgür Baran Aksaka da yeni sezonda bu takımda olacak. Hatta serbest kalma bedelini de bir kaldırayım. Bunun dışında şu gördüğünüz 4 tane futbolcu takımdan ayrılacak. Zaten yaş ortalaması da bu 4 futbolcunun çok fazla yüksek. 6 ay sonra kontratı bitiyormuş. Onu dedim ki Galatasaray'a getireyim çünkü ofansif orta sahaya kesinlikle ihtiyacımız var. O rotasyonda kullanabileceğimiz bir oyuncu her zaman şart. Oscar Dortmund'da ama önümüzdeki sene itibariyle adım adım Galatasaray'a doğru geliyor. Şartlarda anlaşıyoruz. Oscar Galatasaray'da. Dzeko'yla sadece bir yıl devam edeceğiz ama seneye rotasyona yine forvete bir tane oyuncu getirmemiz gerekecek. O isim de Andrej Kramaric olacak. Yine kulübüyle kontrat imzalamamış bir oyuncuyu ikna edip Galatasaray'a getiriyoruz 6 ay sonrası için. Ve ön sözleşmeyle bir de Türk oyuncu getireceğiz. Onu buldum. O da önümüzdeki sene Galatasaray'da olacak. Yusuf Yazıcı 3 yıllığına Galatasaray'la imzalıyor ve böylelikle yeni sezonun transferini de önemli ölçüde yapmış oluyoruz. Yarım dönem için Manchester'da kulübeye hapsolmuş bir ismi getirmek istiyorum. Christian Eriksen 6 aylığına Galatasaray'a gelirse çok fayda eder ve Erik Ten Hag'la anlaştık. Fernando için kiralama teklifi Aston Villa'dan geldi. Bir de Getafe 2 yıllığına Fernando'yu istiyor. Fernando'nun gelişimi için bu transferler önemli. Christian Eriksen 6 aylığına Galatasaray'da. Halil Çetin de kulübe geri döndü ve 79'la döndü. Ama ben Halil Çetin'i bir 6 aylığına daha kiralık olarak göndermek istiyorum. Özel oyuncu potansiyeli var. Fernando Duarte 2 yıllığına Getafe'de. Evet, altyapıdan yeni bir isim çıkarma zamanı, İbrahim Kara. Anıl Kaya da A takıma geliyor. Bu adamları kiralayabiliriz. İkinci yarıyı Antalya maçıyla açacağız. Antalya şu an lider, onu da söyleyeyim tekrar. Kazanmamız gereken kritik bir maç. İç sahada 4-2 Antalya'yı dağıttık. Kupada da rakip Ümraniye. Rotasyon yaptık. Bayağı bir rotasyon var hatta takımda. Ve 1-0 kaybettik deplasmanda. Anıl Kaya için Aruka'dan satın alma opsiyonuyla teklif geldi. 21. hafta rakip Sivas. İç sahada 3 puan. Hadi.
2-1 Verman ve Icardi. Anıl Kaya'ya 2 yıl oldu teklif bir anda Aruka'da ve Karagümrük deplasmanındayız. Bugün yine bazı oyuncular değişti. Bu deplasmanda 2-1 kaybettik. Rotasyona ne zaman gitsek bu bizim için iyi olmuyor. Anıl Kaya Aruka'da. İbrahim Kara için de Fortuna Sittard'dan kiralama teklifi var. Kupada tamam mı devam mı? Rakip Ümraniye. Kendi evimizdeyiz. 3-1 ile çeyrek final geldi. Icardi. Transferde son 10 saat. İbrahim Kara gidiyor. Özgür Baran Aksaka'ya kısa süreli bir kiralama teklifi geldi. Özgür Wolfsburg'a gidebilir. Çünkü Halil Çetin'i gönderemediğim için İkisinden biri diye kafamda planlıyordum. Özgür Baran giderse Halil ofansif orta sahada oynar. Adamda özel oyuncu potansiyeli var. Bir şekilde oynaması lazım. İbrahim gitti. Özgür Baran Aksaka'da 6 aylığına Wolfsburg'da. Transfer bitti. Ümraniye maçıyla lige döndük. Halil Çetin ofansif orta sahada 4-1'lik galibiyet geldi. İlk golünü attı takımdaki. Sıra Türkiye Kupası'nda çeyrek finalde Antalya Spor deplasmanındayız. Halil'in biraz keskinliğini düzeltmesi lazım. 3-1 kazandık. Sırada Kasımpaşa deplasmanı var. Fenerbahçe şu an lider. Bugün bazı oyuncular değişti. Büyük şeyler yapmadım ama Halil Çetin gol attı, kazandık. Önce Ankaragücü maçı, sonra da Manchester City maçı geldi. Evet, ciddi rotasyonlu bir Ankaragücü maçı. Mecbur kaldık. 2-0'lık galibiyet, Dzeko ve Kara attı. City ilk maç. Madueke cezalı. Eriksen'i 11'e attık ve takım hazır. Maça Icardi ile başladık. Eriksen Kerem'i koşu yoluna. Kerem aldı. Kerem ayağından açtı. Kay Gündoğan iyi pas. Danilo etkili geldiler. Danilo, Çağlar dokundu, Doğan. Christian Eriksen sağ tarafta Semedo'yu gördü. Semedo içe Icardi vurdu. Out. Torreira. Christian Eriksen kaleye vurdu. Ederson. Jeremy Doku tek başına. Jeremy Doku çizgide tuttu. Çekti topu. Şimdi pas. Eriksen vuruş geldi. Out. Kerem Aktürkoğlu. Kerem iyi pas. Christian Eriksen. Eriksen vuruş geldi. Eriksen. Öndeyiz. İlkay, Haaland etkili geldiler. Son anda Çağlar. Phillips. Phillips vurdu Ozan. Dönen top Fabian Doğan. Oza'yla yetişebilecek mi? Biraz zor. Christian Eriksen götürüyor hala. Eriksen oradan kaleye vurdu, out. Icardi Verman'a iyi oynadı. Verman şimdi sola. Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Kerem attı. Dakika 77. 2-0. Eriksen çok iyi top. Jeremy Doku vurdu. 90+1. 3-0 oldu maç. City'ye karşı büyük üstünlük. Çok iyi bir günümüzdeyiz. Jeremy Doku. Maç bitti. Kazandık. Şu ana kadar oynadığımız en iyi maçtı. En iyi günümüzdü. City kendi evimizde affetmedik. Süper Lig'de Beşiktaş deplasmanındayız. Devam ediyoruz. Hadi seri. Beşiktaş 1, Galatasaray 4. Türkiye Kupası rakip Antalya. 3-1'in rövanşı.
Bugün Eriksen ve Madueke 11'deler. 2-2 yetti bize. Yarı final geldi. Önce İstanbulspor deplasmanı, sonrasında ise Manchester City maçı. Yine baya net bir rotasyon yaptığımız maç İstanbulspor deplasmanı 3-2 kazandı. Burak Yılmaz 2 tane attı. Bugün 3 puanı getirdi adam. Ve rakip Manchester City. 11'i bu şekilde ayarladım. City maça başladı Haaland'la. Kerem Aktürkoğlu. İyi top Icardi'ye. İyi de kontrol geldi Icardi'den. Mauro Icardi. Mauro Icardi müthiş vurdu. Kayki iyi döndü. Haaland iyi pas. Fabian Doğan çıkardı. İyi pas. Kerem, Ozan etkili oynadı. Eriksen verdi pası. 2 oldu. Madueke. Kerem Aktürkoğlu. Kerem oradan kaleyi düşündü. Out. Madueke hala topunda. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Madueke'ye tekrar oynadı. Madueke pası verdi. Kerem Doku vurdu. Boşta kalan top Ederson çıkardı. Icardi yine Ederson. Haaland gitti aldı. Haaland vuruş. Doğan korner. Phillips. Haaland vurdu. Doğan korner. Foden ortaladı, kafa vuruşu Doğan. Madueke Jeremy Doku'ya çok iyi top. Jeremy Doku. Jeremy Doku verdi. Ruben Dias. Korner. Eriksen ortaladı. Kafa vuruşu boşta kaldı. Bir vuruş daha gelir mi? Geldi. Ama yine defans. Kerem aldı. Vurdu kaleye, out. Madueke gitti aldı. Icardi vuruş geldi, direkten döndü. Christian Eriksen dakika 74. Eriksen vurdu, kaleci. Verdi. Vuruş da geldi. Ederson son anda çıkardı. Kerem Aktürkoğlu. İyi top Bernat'a. Bernat pili bitti. Eriksen vuramadı. Icardi aldı. Icardi verdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu. Ederson. 90+2. Haaland vuruş geldi Doğan. Müthiş oynuyor bugün. Cancelo ortayı yaptı. Kafa vuruşu yine Doğan. Ve maç bitti. City'yi eledik, çeyrek finaldeyiz. Çok iyi iki City maçından bahsedebiliriz. Bu arada City bence çok kötü oynadı. Bazı takımlar bazen hiç iyi oynayamıyor. Yeni güncellemeden sonra o takım City mi acaba? 3-1 Giresun maçını kazandık. Ligde yolumuza devam ediyoruz. Mesela Real Madrid takır takır oynuyor oyunda. Gruplarda öyleydi. Yeni güncellemeyle de denedik. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde rakip Barça. Bu maç yine tam kadro. Adana deplasmanında 4-1. Icardi hat-trick yaptı. Adam formunun zirvesinde. Ve maç geldi. Galatasaray Barça. Diğer eşleşmelere de bakıyoruz. Paris Saint Germain Real Madrid. Bayağı iyiymiş. Şöyle ayarladım her şeyi. Barça'nın forvetinde Kolo Muani varmış. Maça başladık Icardi ile. Theo Hernandez. İyi geldiler Muani. Ferran. İyi paslar. Çağlar kapattı. El var dedi hakem. Yo, offside dedi. Offside demiş. Çok korktum. Rafinha geçti. Vuruş ve Kolo Muani.
Dakika 7, Barça 1-0 önde. Semedo çekti. Doku geldi. Doku ortaladı. Kolo Muani. Etkili top. Bir anda karşı karşıya Pedri Doğan. Doğan'ı bir salsan mı Pedri? Verratti. İyi pas. Kolo Muani. Dakika 22. Barça 2-0 önde. Şimdi Madueke'nin koşu yoluna. Madueke indirdi Doku. Kaçırdı. De Jong dönerse tehlike, Çağlar bırakmadı. Jeremy Doku aldı. Doku hemen oynadı Madueke'ye. Madueke götürüyor. Madueke vurdu. 2-1. Dakika 37. Çok iyi oyuncu ya Madueke. Kerem aldı. Kerem sağ tarafta Madueke var. Madueke çekti. Madueke vurdu. Ter Stegen. De Jong getiriyor. De Jong geçti. Verdi pası. Muani. Ferran Torres. Kaleci Doğan. Kerem Aktürkoğlu hemen oynadı. Icardi vuruş Ter Stegen. Madueke tekte iyi oynadı. Icardi geçemedi. Madueke iyi sıyrıldı. Madueke verdi pası. Kerem vurdu. Kaleci çekti. Madueke hala top onda. Madueke kaldı öyle. Madueke şimdi verdi Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu hızlandı. Kerem vurdu. Ter Stegen dönen top Icardi. 2-2. Dakika 71 geri döndük. Ferran Torres'e iyi top. Ferran Torres geçti. Ferran Torres, Çağlar el var dedi hakem, penaltı. Bir daha izliyoruz. Çağlar şurada. Çok tartışılır ya. Gerçekten çok tartışılır. Ferran Torres vuruş ters köşe. De Jong döndü. De Jong verdi pası. Doğan Alemdar. Verratti orta. Kafa vuruşu Doğan. Eriksen orta. Çağlar out. 3-2 kaybettik. Yani maç bir geldi bir gitti. Penaltı hiç olmayan bir pozisyondan gol attılar. İvmeyi aldılar sonra. Ve bir anda işler tersine döndü. Barça kazandı. Şimdi lige döndük. Fenerbahçe Galatasaray 3-0 kazandık. Icardi hat-trick yaptı. Maç gibi maç. Biz hazırız. Icardi ile başladık. Madueke. Icardi iyi top Madueke. Madueke ile gidiyoruz. Madueke Doku'ya. Jeremy Doku. 1-0 öndeyiz deplasmanda. Nelson Semedo'ya gitti, aldı Semedo. Semedo getiriyor. Semedo ortayı yaptı. 2 oldu. Kerem Aktürkoğlu. Barça şoku yaşıyor şu an. Icardi'nin koşu yoluna. Icardi aldı. Icardi vurdu. Atamadı. Şimdi Kolo Muani etkili oynadı. Ferran Torres Doğan çıkardı. Muani vurdu. Çağlar. Ferran Torres döndü. Muani vurdu Doğan. Kulusevski orta geldi. Kafa vuruşu Çağlar. Korner. Kulusevski orta kafa out. Kolo Muani, Çağlar müdahale etti. Ferran Torres atak devam edecek. Frenkie de Jong. De Jong kapattık. De Jong döndü. De Jong ortaya. Bernat. Torres, De Jong, Muani döndü. Muani pas, vuruş. Pedri.
2-1. Muani çok hızlı hareket etti. Madueke çok iyi kurtardı ve Icardi'nin koşu yoluna attı. Mauro Icardi vuruş out. Kerem Aktürkoğlu. İyi pas Bernat'a. Bernat ortaladı. Icardi veremedi. Jeremy Doku. Doku vuruş geldi kaleci. Bu arada Kulusevski indirdi. Theo Hernandez geçti. Theo Hernandez getiriyor. Hernandez, Ozan son anda. İyi de çekti. Kunde Eriksen'in önünde kaldı. Icardi verdi. Kerem Aktürkoğlu. Madueke. 3-1 oldu dakika 84. Sahnede o var. Kolo Muani tek başına. Muani getirdi. Muani ara topu iyi. Ferran Torres. 3-2. Dakika 88. Normal süre 3-2 bitti. Uzatmalara gidiyoruz. Hernandez. Pas güzel. Kolo Muani önünü kapattık. Pedri bizim adam yıkıldı orada. Pedri, Ozan. Kolo Muani verdi. Pedri, Çağlar. Ferran Torres. Torres verdi pası. Offside beklentimiz var. Doğan çıkardı. Kesi ara topu iyi. Şimdi Rafinha. İyi top. Pedri vurdu. Doğan Alemdar. Çok kritik. De Jong orta geldi. Kafa vuruşu Doğan yine. Madueke sakatlandı bu arada, oyundan çıkıyor. Ferran Torres. Kapandık. İyi pas Rafinha. 119'da attı Rafinha. Eriksen çekti. Icardi'ye verdi. Icardi. Icardi dönüp vuramadı. Ve 3-3 bitti maç. Toplamda Barça 6, Galatasaray 5. Yani genel istatistiklere baktığımızda da adamların şut sayısı çoktu ama bizim gol beklentimiz daha yüksekti. Önümüzdeki sene şöyle bir şey düşünüyorum. Bu arada ligde puan farkı bayağı açıldı. Sağ bek ve sol beki kesinlikle yenileyeceğiz. Bernat zorlu maçlarda 70'ten sonra bitiyor. Kondisyonu o kadar dayanabiliyor. Yüksek kondisyona sahip bir oyuncu değil. Bu bir gerçek. Türkiye Kupası'nda yarı finalde Fenerbahçe ile oynayacağız. Ve ilk maç deplasmanda biraz da yorgunluk var. 5-3 kazandık. İnanılmaz. İnanılmaz bir sonuç. Doğan acayip oynuyor maçlarda. Çok iyi performanslar gördük şu ana kadar ondan. Bunun devam etmesini kesinlikle istiyorum. Galatasaray, Alanya 4-1. Bu arada Eriksen'in kiralık dönemi sona geliyor diye haber geldi. 2 ay var da. Biliyorum 6 aylığına kiraladık yani oyuncuyu da. Kayseri Galatasaray deplasmandayız. 4-0. Sıra iç sahadaki Gaziantep maçı. 34. hafta. Halil Çetin 81 oldu bu sene. Çok önemli bir kazanım Galatasaray adına. 35. hafta Hatay deplasmanı. Bu maçı da simüle ettik. 1-0. Önce Fenerbahçe maçını geçmek istiyorum. Kupada final oynamalıyız. 2-0 toplamda 7-3 ile kupada finaldeyiz. Sonra da ligin finalini birlikte oynayacağız. Başakşehir maçı varmış. Bu arada kupada rakip Trabzon. Ligin son maçı başlıyor. Icardi ile başladık. Madueke. Halil pas Icardi'ye. Icardi müthiş kontrol etti. Mauro Icardi.
Golle başlıyoruz. 1-0. Madueke önündeki boş alanı çok hızlı değerlendirdi. Madueke şimdi verdi Icardi'ye. Dakika 13. Mauro Icardi 2 oldu. Doku'dan pas Icardi'ye. Icardi müthiş döndü. Icardi şimdi Halil Çetin'in koşu yoluna gelmedi. Eriksen indirdi. Jeremy Doku döndü. Jeremy Doku. Korner. İyi geldi Başakşehir ve Doğan yine müthiş çıkardı. Icardi iyi döndü. Pası da verdi Madueke'ye. Madueke çok hızlı. Ligin üstünde bir oyuncu Madueke ama kaçırdı. Eriksen. Madueke'nin koşu yoluna. Madueke Muhammed çıkardı. Semedo büyük hata geldi. Munir. Ozan Kabak son anda. Berkay Özcan. İyi top attı Ahmet Kutucu. 2-1. Dakika 62. Şimdi Semedo. Halil. Döndü. Halil iyi pas. Madueke'ye. Madueke pası verdi. Eriksen vurdu. 3 oldu. Christian Eriksen. Kerem'den iyi top Semedo'ya. Nelson Semedo. Arka direkte kim var? O nasıl vuruş ya? O nasıl vuruş? Ligin son maçını 3-1 kazanıyoruz. Bir de sanki son güncellemeyle birlikte taraftar sesinde bozulmalar var. Evet, Süper Lig'de bu sene şampiyon Galatasaray. Son olarak önümüzde Türkiye Kupası var. Rakip Trabzon. Ve bugünün kadrosu böyle. Finale başladık Icardi ile. Madueke içe kat etti. Madueke verdi. Jeremy Doku ve golle başlıyoruz neredeyse, dakika 11. Doku ile oynadı. Jeremy Doku içeride Icardi var. Icardi vurdu. Kaleci Taha. Jeremy Doku vuruş defanstan döndü, dönen top out. Verdi pası. Icardi. Hüseyin Türkmen yerde kaldı. Madueke vurdu. Taha. Eriksen. Orta. El var. Penaltı. Icardi topun başında. Icardi, Icardi, Icardi 2-0. Orada Maxi. Maxi getiriyor. Maxi vurdu Doğan. Madueke Kerem'le oynadı. Kerem Aktürkoğlu. Çizgide tuttu topu. Ortasını yaptı. Icardi vurdu. Ah be. Novak etkili oynadı. Poku. Eski oyuncumuz Poku gidiyor. Out attı. Çağlar bu arada sakatlandı. Devam edemeyecek. Pozisyon bu. Doku ile oynadı. Jeremy Doku. Doku getiriyor. Pası verdi. Icardi. Larsen. Gomez'le oynadı. Gomez vurdu. 2-1. Maximiliano Gomez. Madueke Kerem Aktürkoğlu'nu koşu yoluna. Kerem Aktürkoğlu kaleci. Madueke'den sol tarafa. Bernat tekte oynadı kaleci. Gomez ortayı yaptı. Kafa vuruşu boşta kaldı Bernat Doğan. Açık alanda Eren'le yan yana. Jeremy Doku. Doku arka direğe.
Ama karşıladılar. Boşta kalan top korner mi? Eriksen tuttu. Çıkmadı. Kerem Aktürkoğlu 3 oldu. Maçı da bitirdi. Ve maç bitti. 3-1 kazanıyoruz. Kaptan Torreira geldi, kupayı aldı. Türkiye Kupası'nda bir kez daha Galatasaray şampiyon. Tabi artık lig düşünüldüğünde bu ligin çok üstünde bir Galatasaray kadrosu var. Bununla birlikte Doğan kalede bambaşka oynuyor. Juan Bernat'la yeni sezonda yollar ayrılacak. Şimdiden transfer listesine ekliyorum. Kazımcan Karataş istenildiği gibi gelişmedi. Ozan Kabak fena değildi. Çağlar Söyüncü 7 ay sakat. Yanlış duymadınız. Evet, 7 ay Çağlar'ı kaybettik. Chiellini zaten bırakıyordu. Emin Bayram'ı bir türlü kiralayamadık. Seneye bir tane stoper alacağız gibi duruyor. Semedo takımdan ayrılacak. Zeki Çelik hala burada. Torreira acayip bir seviyeye geldi. Halil Çetin de artı 5'te 81'i buldu. Verman'la önümüzdeki sene devam etmeyeceğiz. Eriksen 6 aylığına önemli katkı verdi bence bize. Di Maria bıraktı. Özgür Baran Aksak artı 4 gelişti Wolfsburg'da. İbrahim Kara artı 12 dedi bu sene. Anıl Kaya artı 6 demiş sadece. Yine diğer isimleri şöyle hızlıca geçiyorum. Doku artı 5. Atilla Yıldız artı 10 dedi. Kiralık gidenlerin bazıları patlama yaptı. Bazılarından hiç ses yok. Performansta ise Icardi yani top class oynuyor. 49 maç 45 gol 9 asistle oynadı bu sene. Doku, Kerem, Madueke, yine Verman da iyi oynayan isimlerdi. Verman'ın simülasyon performansı çok iyi. Bu arada Eriksen'in simülasyon performansı da çok iyi. Verman'da tek beğenmediğim şey maç içerisinde oyun stilini beğenmedim. Benim oyunuma uymuyor. Biraz hantal gibi sanki kendisi. Şöyle en değerli oyuncuya bakalım. Jeremy Doku. Bu sene 61 milyon euro kar elde ettik. En fazla Doku'nun forması satıldı. Süper Lig'de gol kralı Mauro Icardi. Asist kralı hem Kerem hem de Aslan Alanyaspor'dan. Gol yenmeyen maç sayısında ise Doğan 6. İyiydi bence. Böylelikle bu senenin de sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.